Baby, I like you so.
Ay kızlar. Kızlar <laughs> çok heyecanlandım. Ay. Elodie abla çok sıkıyorsun. Birazcık sakinsin. Ay kızlar bana bir şeyler oluyor galiba. Ay. Ay.
Kanka sakin ol. Alt tarafı bir konser yapacaksın. Bu kadar telaşa ne gerek var?
Aynen kanka ya. Bir sakin ol. Alt tarafı bir konser yapacaksınız. Ama bir şey diyeceğim ya. Ben de heyecanlıyım. Konuşma yapacağım oğlum.
Herkes heyecanlıyor. Ne yapacağız biz? Üf. Ya bence ilk önce bir sakin olmamız gerekmiyor mu hani?
Ee, kızlar ne zaman konser başlıyor? Heyecanlandım biraz.
Ee, harbiden ne zaman konser başlıyor Ela? Konser başlamak, e, başlamamak da var konser. E, konser başlayacak mı? Başlamayacak gibi de yani konser başlamay... E, ne zaman başlayacak oğlum? Tam az sonra başlar ya. Yani az sonra, aynen az sonra. Hı hı. Evet az sonra.
İyi kızlar tamam sakin olun. Hepimiz heyecanlıyız ama en çok ben. Ya acaba bu konseri yapmazsak da sonraki yıla mı ertelesek?
Aslında bence güzel fikir ya Linda. Ben varsın kanka. Bence de sonraki yıla erteleyelim. Elodie abla öleceğim sıkma. Ee, bence de sonraki yıla erteleyebiliriz. Kızlar. Allah'ım ya. Hani şaka maka gerçekten sonraki yıla ertelemeyi düşünmüyorsunuz değil mi? <laughs> Ee, tamam. O zaman bence şimdi geçelim. Pofi, ee, sen e, konuşmaya git tamam mı? Konuşmayı yap. Biz de geçelim. Aynen. Tamam, çok güzel fikir. Elodie. Ay. Lan. Lan. Neyse. Hadi Pofi hadi.
Allah'ım Allah'ım bu ne?
Ne oldu kanka? Ne oluyor lan?
Kanka bu arada bir sürü kişi var tabii. Fanlar yok. Çünkü daha tam olarak konser yapılmayacak. Kimse davet edilmedi. Ama bin kişi var.
Ne?
Tamam, ben sakin olmak ya da olmamak. Ay ben sakin olamıyorum, ben sakin.
Kanka alt tarafı bir konuşma yapacaksın hadi ya.
Tamam, ben gidip sadece konuşma yapacağım. Tamam, ben hazırım kızlar.
Oh be. Tamam bekliyorum. Hadi. Sana lan heh, e, sana güven e, biz sana güveniyoruz kanka, tamam mı? Aynen, biz sana çok güveniyoruz. <sighs>
Hepinize merhaba Eloşlar. Konsere hoş geldiniz. Burada sizi görmekten onur duyuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Elasu'nun yeni şarkısını dinleyeceğiz. İyi seyirler.
Bakalım bismillah. Ya da Elodie sen kurucusun. Sen şöyle geç hadi bakalım.
La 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 anlıyorum. Bebeğim beni sevmiyorsun. Kabul ediyorum ama buna zorunlu değilsin, değil mi? Kıskanmana gerek yok ki, boş ver şimdi. Alt tarafı bir diss, çok da önemli değil. Benim gerçek yüzümü gösterecekmiş. Komik değil mi? Sen çok beklersin, bu iş öyle kolay mı? Ben kötü biriymişim kesin. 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 Aynada bakıyorum, yüzümde maske yok. Sana gerçek lazım ama sen hep yalan çok. Beni çözemezsin, bu bir bulmaca. Kelimelerim diken, sen ise bir papatya. Duyduğun her şey doğru değil. Hikayeler dolanır, kim bilir ne biçim. Sana göre kötüyüm, bana göre sensin. Ama bu savaşta kaybeden kim? Alt tarafı Bir diss çok da önemli değil. Benim gerçek yüzümü gösterecekmiş. Ha, komik değil mi? Sen çok beklersin, bu iş öyle kolay mı? Ben kötü biriymişim kesin. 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 La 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 diyorum. Bebeğim beni seviyorsun, kabul ediyorum ama buna zorunlu değilsin, değil mi? Kıskanmana gerek yok ki, boş ver şimdi. Kesin. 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 La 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 diyorum. Bebeğim beni sevmiyorsun, kabul ediyorum ama buna zorunlu değilsin, değil mi? Kıskanmana gerek yok ki, boş ver şimdi.